Tüm canlılarda hangi canlıya bakarsak bakalım Allah çok kompleks sistemler yaratmış. Hiçbiri tesadüfle meydana gelebilecek yapılar değil. Bunlardan bir tanesine örnek de bizim bildiğimiz, yediğimiz hatta şu an belki yutkunanlar olabilir, kalamar üzerinde yaptıkları araştırmalarda ortaya çıkmış. Kalamar biliyorsunuz çok lezzetli, çok güzel bir canlı. Allah'ın nimet olarak sunduğu çok güzel bir canlı insanlar için ama aynı zamanda çok güzel özellikleri de var. Jet hızında hareket edebilmesi, özel bir e, suyu pompalama şekliyle.
Pilav oldu diyorsun.
Hocamız geldi.
Tamam canım, gizli bir şey mi pilav oldu diyor. Ben de ne diyor diyorum ya. Oradaki kağıdı alabiliyor muyuz?
Tabii hocam.
Elden ele. Dilden dile, gönülden gönüle. Ne? Evet, alıyoruz. Ebru hocam çok şahanesin, insan gözünü alamıyor maşallah.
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 Maşallah, elhamdülillah.
Ben de sizden gözümü alamıyorum hocam.
Maşallah. Şu badem şekerini bir daha benim ben bir daha tutarız.
Maşallah. Çok önemli.
Bir tanem, canım, sevgilim, maşallah.
Ya bu şeker ne? Ne yapacağız bundan?
Canımsınız, aşkımsınız maşallah.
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 Evet, siz sohbete devam edin.
İnşallah.
Hocam
<laughs>
Geleceğim.
iyi oluyor böyle arada nur cemalinizi görmek maşallah.
Evet, inşallah.
Maşallah. Evet, kalamardan bahsediyordum. Kalamarın güzel özelliklerinden bir tanesi çok şaşırtıcı hızda aniden kendisini korumak için bir saldırıya karşı jet propulsion sistemi dedikleri bir sistem kullanarak sıvıyı pompalayarak hareket edebilmesi. Bunun yanında çok iyi bildiğiniz gibi o bulunduğu ortama çok rahatlıkla uyum sağlayabilecek bir renk yapısına ait. Şimdi canlılarda pigmentasyon konusu, e, renk konusunda iki tane alternatif var. Ya pigmentasyon e, sonucu renkleniyorlar ya da e, yapısal olarak e, böyle bir e, renge sahip oluyorlar. Yapısal olarak e, renge sahip olduklarında da e, ışığın bazı e, biyolojik nanopartiküllerle etkileşime girmesi sonucu bu rengi elde edebiliyorlar. İşte kalamarlarda görülen de bu. Bu kalamar türünün adı e, Doryteuthis opalescens dedikleri, bu bahsettiğimiz hepimizin bildiği, e, yediği, sevdiği e, kalamar türü ve e, evet <laughs> tavası çok güzel olan. E, ve buradaki bulguları da bu kalamar türü üzerinde yaptıkları e, araştırmalar sonucunda elde ettikleri bulguları da yine Proceedings of the National Academy of Sciences'ta yayınlamışlar. E, ve burada şuna e, şu sonuca varmışlar. Asetilkolin, e, bu kalamarda üretilen asetilkolinin bir dizi reaksiyonu başlattığını, bu reaksiyonla birlikte bir fosfat grubunun yine özel bir proteinle bağlandığını e, ve bu bağlantı sonucunda da e, rengini değiştirecek bir özellik kazandığını. Fakat buradaki yapılarda özel bir sistem var. Yine e, buradaki e, özel bu pigme, e, renklenme yapısını meydana getiren yapılara bağlanacak e, belirleyici yine bir e, protein meydana getirmişler ve bu bağlantı sonucunda hücrenin e, zarının arasında e, bu plakaların yerleştirildiğini ve daha derine doğru inen e, bir yapı olduğunu, lamine denilen tabakalar meydana getirdiğini keşfetmişler. İşte bu tabakalarda onlara bu özel e, rengi veren e, tabakalar olmuş oluyor. E, bu yansıtıcı e, tabakalar biliyorsunuz e, sefalopodlarda kullanılan yanar dönerlik özelliğini meydana getiren tabakalar. E, fakat bunun yanında e, tabii çok akıllı hareketler de gösteriyor. Aslında bana, benden uzak dur demek için kırmızı renge bürünen kalamarlar da var. E, ya da çiftleşmek istediği zaman özel çizgili bir yapıya bürünen kalamarlar da var. Bulunduğu e, ortamın renklerini ve dokusunu alabilen kalamarlar da var. E, ahtapotlarda da görüyoruz.
Avcının dikkatini dağıtmak için o çizgileri sürekli değiştirenler var. Bayağı en- enteresan görünüyor.
Evet. Tabii yani kendini hiçbir şekilde belli etmeyecek tarzda karmaşık desenler ve karmaşık yapılar, e, pütürlü yapılar meydana getirerek kendisini çok iyi saklayacak bir özellik de var.
Maşallah.
İşte bunu kontrol edebilmesi aslında çok büyük bir akıl gerektiriyor ama bu akıllı onun üzerine tecelli ettiren de Yüce Rabbimiz. Onun böyle bir şeyi akletmesi mümkün değil. Böyle bir yapıyı, özel bir protein yapısı meydana getirmesi, asetilkolinin e, yine fosfat grubuyla bu proteinin e, birleşmesini sağlayacak bir dizi reaksiyonu meydana getirmesi, e, yine onun akledebileceği ve vücudunda meydana getirebileceği özellikler değil. E, dolayısıyla Allah'ın e, mükemmel özelliklerle yarattığını bir kere daha görmüş oluyoruz bu canlı üzerinde de ve evrimle e, meydana gelmesini mümkün olamayacağını, tesadüflerde böyle bir canlının oluşamayacağını tekrar görmüş oluyoruz. E, çünkü muhteşem bir yaratılış var burada ve bu özelliklere sahip olmazsa eğer bu canlı, zaten kamuflaj yeteneğini kaybedeceği için e, herhangi bir şekilde kendini koruması ve hayatta kalması mümkün olmayacaktı. Yani en baştan bu özelliklere sahip olarak yaratılmış olması gerekir ki zaten e, iki yüz seksen beş milyon yıllık e, kalamarlar da var. Biliyorsunuz mürekkep kesesini bile korumuş, içinden pigment elde edilip bu pigmentlerle e, yazı yazabildikleri, mürekkebe e, çevirip yazı yazabildikleri e, kalamar fosili bile var. E, dolayısıyla e, bu fosillerden de bizim gördüğümüz kalamarların da diğer bütün canlılar gibi en ufak bir değişikliğe uğramadığı, ilk yaratıldıkları andan itibaren bu mükemmel özelliklerle birlikte yaratıldıkları.
Maşallah. Ebru'cum seni yutkanarak dinledim. Çok ayıp olacak ama <laughs> herhalde bugün kalamar türü bir şey gerekiyor. <laughs>
Evet, öyle bir şey yapmamak gerekiyor.
Evet, inşallah.